Selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 10 Haziran 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki küçükbaş bölümünü çekmeye geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan beni destekleyen, beni takip eden bütün takipçilerime hayırlı bayramlar diliyorum. Sonsuz selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun abi.
Sağ ol.
Davarlar kimin acaba?
Benim.
Fiyatlar alabilir miyiz? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar hem satış yok ki.
Satış yok mu? Yapmadık mı satış?
Şu anda bir iki tane sat.
Bunları mı sattık? Şunları mı sattık abi?
Aha onlar
Kaça?
15.
Bu ne, erkek mi dişi mi?
Bu koç erkek.
Koç. Buna ne istiyoruz?
22.
22 istiyoruz. Canlı ne geliyor?
Bir çek de atma internete he. 100, 101 kilo da attık bunu.
Canlı ne geliyor yaklaşık? 101 kilo geliyor. 22 bin lira istiyoruz.
Hı?
Pazarlığı da var tabii ki.
Gazeteci misin sen? <laughs>
Ne verdiler? YouTube'a çekiyorum tabii ki. YouTube kanalım var benim. YouTube'a çekiyorum. Fiyat ne verdiler abi?
Bir şey vermediler.
Diğerlerinin fiyatları nasıl?
Ya 16'dan başla da 17, 16, 15, 13.
13'ten başlıyor. 14, 15, 16, 20'ye kadar devam ediyor diyoruz. Satış kaç tane yaptık? 2 tane mi yaptık?
Yani şunları. Çek.
Satış onlar 15'lere verdik öyle mi? Onlar da erkek mi? Onlar kaç kilo yaklaşık olarak?
72,5 geliyor.
72,5 geliyor. 14, 15'lere verdik. Şunlar senin mi abi?
Yok benim de.
Bunlara ne istiyorlar, bilgin var mı?
Bilmiyorum, hiç bilgim yok. Esnaf arkadaşlara da böyle soktular gittiler ya. Az durdular.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin, pazar olsun. Davarlar kimin abi acaba? Davarlar kimin acaba? Fiyatlar nasıl?
Valla 15, 16, 14 o ara gidiyor işte.
Kısır koyun bunlar.
Kısır abi.
Kısır koyun 14'ten başlıyor. Kısır koyun kurbanlık 16'ya kadar devam ediyor diyoruz. Canlı kiloları nasıl yaklaşık olarak?
Hiç tatmadım bilmem ki.
Hiç tartmadık. Bugün satış yaptık. İşler nasıl?
Yok, satış yapamadık zaten, bekliyor.
Satış yapamadık. 13'ten 14'ten başlıyor, 16'ya kadar devam ediyor diyoruz. Satış yapmadık diyoruz. Hayırlı işler olsun abim. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Tamam tamam.
Bırak lan. Aynı geliyor bak. 50 kilo. 50 kilo 5 gram.
Hayırlı işler, selamünaleyküm. Satıldı mı bu?
Satıldı, satıldı.
Kaça satıldı abi?
10.500.
10.500'e satıldı. Kaç kilo geldi?
50 kilo.
50 kilo.
Ha, canlı yayın yap.
Evet yapıyorum abiler. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Üretici bildi bak. 50-51 dediydi, aynen çıktı.
50 kilo 500 gram geldi. 10.500'e satıldı değil mi?
10.500.
Evet, alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm, pazar olsun. Kimin burası acaba?
Arkadaşlarım.
Hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar. İşiniz rast gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatlar hayvana göre değişiyor kardeş.
Mesela şu hayvan baştaki, bu taraftaki
Mesela o 15 lira.
15 lira. Kısır koyun mu?
Kısır koyun, evet.
Kısır koyun 15 lira. Yaklaşık kilo olarak ne geliyor abi?
Ne gelir? 35, 38, 40 öyle gelir.
Kargas olarak. Koçların fiyatları nasıl?
Koçların fiyatları 20, 25.
Kurban süresince burada mıyız?
Tabii.
Şey mi peki, canlı baskül satışı var mı?
Tabii var.
Ne kadar canlı baskül?
Koyun 210 lira. Toklu 250 lira.
250 lira. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Çorap ihtiyacı olan var mı arkadaşlar? Çorap var, patik var. Çorap ihtiyacı olan var mı? Güzel çoraplarım var. Arkadaşlar çorap isteyen var mı? Çorap ihtiyacı olan var mı?
Dön geri, dön geri, dön.
Evet değerli takipçilerimiz, pazarımızda dolaşıyoruz ama padoklarda hayvanlar var. Biraz da sakin pazar. Satıldı mı bunlar? Kaçtan satıldı? Hayırlı işler olsun. Evet değerli takipçilerimiz, padoklarımızdaki hayvanları çekiyoruz ama sahipleri başlarında olmayanlardan da fiyat alamıyoruz ister istemez. Evet burada bir adet keçimiz satılmıştı. 10.500 liraya 51 kilo geldi. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazar olsun, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
Daha benim değil, benimle bak.
Sen de bakıyorsun. Evet hayırlı işler. Alpay abi var mı da varın?
Abi biraz daha var getirdik de satamadık, duruyor ya.
Satamadın. Neredekiler?
Ha şurada ceviz getirdim biraz.
He şu orta.
He.
Kaç lira fiyatları nasıl?
10-11 lira.
10-11 lira erkek çebiş.
9 lira, 8 lira he.
Erkek çebiş.
Erkek çeviş.
He.
Duruyor, satamadık ama biraz da var aldık. Satamayınca alıyor işte biraz.
Satamayınca alıyor. Allah hayırlısını versin.
He, amin amin.
Önemli olan alım satım olsun.
İnşallah inşallah. Bilmem.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ ol sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol, kolay gelsin kardeş.
Eyvallah. Eyvallah kolay
Ha şöyle bir şey var ne?
Hepsi iyi onların, hepsi iyi.
Bunlar hariç mi? Şu ikisi yok değil mi? Aha şunu alalım o zaman.
Alpa şu.
Aha.
Alpa.
Dur hele şuna bir bak. Hangisini abi? Şuna bir bak.
Lan şu kapıyı aç lan.
Koçların sahibi orada. Ben sabah onun fırçasını sana verdim. Hiç koçlara karışmıyorum. Bu gösteriş.
Duvarın hepsi.
Kimin bu davarlar acaba ya? Senin mi?
Vallahi ben öyle bir yiğit davar yok.
<laughs> Bu davarlar kimin arkadaşlar?
Benim abi.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Cümlemizden Allah razı olsun.
Arkadaş aldı.
Aldım onu.
Aynen.
Kardeş yakışır. Hayırlı olsun. Kurbanlık mı? Satacak mı?
Satmaya aldık.
Kaç aldın?
Alışını demeyek, satan adam izlerse sıkıntı olur.
Tamam, kaça satıyor?
He?
Kaça satıyor?
Satıcı da satıldı da bir fiyat demeyek. Ama da varım yakışıklı da var. Şöyle bir bak.
Davar yakışıklı, güzel.
Senin izlenme oranın çok yüksek, herkes izliyor, söylemeyek şu anda.
Şimdi teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Allah kabul etsin. Kardeş sen ne yapıyorsun?
Ya daha o iyi ya. Çok şükür vallahi abi, sen ne yaparsın?
Var mı? Davar var mı?
Sattım ben.
Bitirdin.
Bitirdim.
Nasıl piyasalar?
Piyasa iyi ya, çok şükür yani bir ekmek gönderiyor işte.
Allah hayırlı işler versin. Bereketli kazançlar versin.
Allah razı olsun. Sağ ol abi. Yine gittin onu aldın işte o. O iyi işte.
Maşallah. Koç gibi davar derler ya.
İyi de var.
İyi davar.
15'e de gitti.
He. Nereye götürüyorlar? Kantara mı götürüyorlar? Ne istiyorlar bu davarlar abi?
16 diyorlar. 16 mı diyordunuz delanı?
Abi 16'ya da var, 20'ye de var. Yani o demeyle değil. Seçeceğin ona göre diyecek.
Sattıklarımız kantara mı gidiyor?
Abi isterseniz kantara götürüyoruz, isterseniz yani siz bilirsiniz onu.
Kantara nasıl gidiyor? Kantara gittiği zaman nasıl satılıyor?
Abi kantara gittiği zaman canlı kilo vermiş oluyor.
Kaç lira?
Yani 210'a da veren oluyor, 230'a da veren oluyor. Bu pazarlığa bağlı.
Böyle fiyatları nasıl abi?
Böyle fiyatlar abi 17'ye de var, 20'ye de var, 25'e de var, 10'a da var, 12'ye de var.
En uygun 10'a 12'ye de var diyoruz. Tartırıp isteyen öyle alabiliyor diyoruz.
Aynen öyle.
Satış yaptık mı onlardan başka?
Abi o siftah.
O gelenler kaçar kilo gelir? 80'er gelir mi?
Abi 80'lerin üstünde gelmesi lazım. 85'er falan koyuyorduk biz.
He. Kaça verildi onlar?
Abi 15.5'a verildi diye biliyorum.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun kardeşim. Kolay gelsin. Eyvallah.
Hepsi güzel, hepsi güzel. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin abiler. Hayırlı işler, pazar olsun.
Vallahi gençlere 8 lira istedik. Bakanlığı mı dedi, ne yaptı gidiyorlar.
Hangisine 8 istedik?
Çok
Aa şunu, aa şu, abi, aa. Aa gel abi.
Ha bunu.
Aa.
Bunu 8 lira öyle mi?
Niye almadı?
Kaç kilo geliyor yaklaşık olarak abi?
Yaklaşık o 80 kilo gelir, 80 kilo, 80 gelir. 65 kilo gelir. Yani böyle bu şey 80 gelir.
Keçi erkek mi dişi mi?
Erkek.
Ona ne istiyoruz?
O da 8 lira.
O da 8 lira.
8 lira. Alan yok.
Alan yok. Satış yapamadık diyoruz.
Yapamadık. Aha geldik de Çankırı'dan boş gidiyor. Bir tane satış yapamadık.
Ankara'ya gideceğiz. Ankara'ya.
Hayırlısı olsun abi. Allah işinizi rast getirsin. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Nasıl olsa.
Evet değerli takipçilerimiz. Pazarımız gördüğümüz kadarıyla sakin ama bayram süresince de açık normalde. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Aleykümselam burada hoş.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Satılmış abi. Seni mi bunlar?
Bizim abi önce Allah'a sonra bizim abi.
İşin yoksa gel bu yana yanaş da şöyle bir yakından. Bu yanından bak çekelim ya.
Geleyim abi. Neyim var burada?
Satılmış abi, şu tekiye ne diyoruz?
Onlara 20'şere verecek erkeklere. Geçilere de 12'şer buçuk diyorum burada abi.
Hangilerine 12'şer buçuk diyorsun?
Ha şu eski siyah keçiler var ya, kısır keçiler.
He.
Koçlarımız olsa koçlarımız var abi. Kalite koçlarımız var bu. Kurban yanaş diye getirdik bunu.
Evet, kaliteli koçlarımız var maşallah. Face'te de gördüm.
Hey! Bak abi, bak abi, bakın.
Nasıl koçların fiyatları abi?
Koçlar abi 22, 23 koçuna göre. Tohlar 15, 14.
Mesela ha şu iki tanesi de büyük. Bunların fiyatları nasıl?
Bunlar abi. Bunlara 22'şer buçuk diyorum abi.
22'şer buçuk diyoruz.
Evet.
Fiyat şey, kiloları nasıl canlı?
Abi canlı bunlar 125-130 arasında gelir canlı.
O kadar gelir mi?
Gelir. Gelir bunlar çok. Şu büyükler gelir şunlar.
O gelir diyorsun.
Bunlar. Şunlar da 110 liraya gelir. Abi şu beyaza ne diyor?
He.
Hangisini? Ona 20 diyorum abi. Bu da yeni mal. Burada abi. İki.
İkiz mi?
Evet abi.
Hani onun
Kardeş nerede bunun kardeş?
kardeşi nerede hani?
Kardeşlere gitti abi.
He, ikiz diyorsun da kardeşi nerede?
Burada abi burada.
Bunu sattık abi. İkiz yavrusu var. Annesi bu.
Hangisi annesi?
18,5'a verdik bunu.
Hangisi annesi?
Annesi peşimdeki abi.
Şu maşallah.
Hı?
18,5'a verdik.
Evet.
Maşallah maşallah.
İki tane, bir erkek bir dişi kangal bu abi.
Çok güzel abi. Allah bereketini artırsın.
Baksana abi. Heh. Allah razı olsun abi.
Tüyünce hayrını görmeyi nasip etsin inşallah.
Sağ ol abi. Hayırlı kazançlar kurbanlar inşallah kazası belası.
Amin amin. 18,5'a verdik diyorsun değil mi abi?
Evet abi. Bir tekerler aldık abi bugün.
Şu karşıyı.
Evet abi, onlar da bizim.
Onları da çekeriz abi inşallah. Geliyorum.
Onlar ne abi? Onlar da ayrı değil. Onlar da aldık Murat abim.
Honamlıların.
Kalite abi, kalite, kalite. Tanoğullarına kalite.
Evet abi sen zaten sürekli kalite işi yapıyorsun.
Allah razı olsun.
Bunun farkındayım.
Müşterimize kaliteli hizmet, temiz hizmet Murat abim gel. Bak. Maşallahları var. Şu 122 geldi abi, şu 120 geldi.
122. Şu da 120 geldi diyoruz.
Ya şu 120, şu büyük siyah 122. Canlı. Şunlar da bak.
Maşallah maşallah. Fiyatlarına ne diyorsun bunun abi?
Bunlar abi büyüklere 40'ar diyorum, şuna 35 diyorum küçüğe.
Büyüklere 40'ar diyorsun. Küçüğe 35 diyorsun.
Onanla damızlık isteyenlere öyle alsınlar yani bunlar bulamazlar. Yerinde bunlar 50, 60, 70 böyle.
Tanoğulları hayvancılık.
Hayvancılık.
Küçük baş, büyük baş da var mı satılmış abi?
Yok abi küçük baş, koyun, keçi, kuzu, oğlak hepsinden var.
Abi maşallah tekelerde birinci sınıf.
Evet. Abi bunlar damızlığa da çok güzel damızlığa.
Evet.
Üreticilerinden öyle gören olursa baksın gelsin.
100 kaç kilo geliyor dedin abi büyük?
Abi 122 geldi, 120 geldi. Kırmızı 100, 120 geldi, şu siyah 122 geldi.
Evet abi bir de telefon numarası alalım canlı canlı.
0533 813 30 22 Tanoğulları Hayvancılık.
533 813 30 22.
813 30 22 Tanoğulları Hayvancılık.
Tanoğulları hayvancılık satılmış abi her zaman.
Çorum merkezde hizmet vermekteyiz.
Evet Çorum merkezde hizmet veriyor.
Kesip parçalama var abi.
Her zaman tavsiye ederiz değerli takipçilerim.
Allah razı olsun abim. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun abi.
Sağ ol abim.
Kolay gelsin.
Sana da abim kolay gelsin.
Hayırlı işler, işin rast gelsin abi.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah abi.
Sır koyunum var 15-16'ya. Şu kuzuluyu verdim de. Koçlarım var abi. Çeşidim var. Kesip parçalama yapıyor. Burada yerimiz varsa bu bayramda. Yerim benim merkezde. Tanoğulları Hayvancılık.
Geçilere ne istiyor?
Ne abi?
Geçilere?
Keçiler ikisine 25 diyorum abi. 12'şer buçuğa geliyor. Koyunları kısır garantili. Hep bakıttım bak bunlara ben. Ultrasonla bakı diyorum ben. İçim rahat etsin kurban keserken biliyor musun abi? Hamile çıkmasın diye. Veteriner getirttirdim bakıttım. Yeşil çizgiyi veterinere vurdu hepsini. Yani baktığına dair. Garantili bizim abi. Kısır hayvanı bizim kurbanlık.
Satılmış abi, hayırlı işler, pazar olsun abi, işin gücün rast gelsin.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi, işin rast gelsin.
Yolun açık olsun. Baban olsa çay ikram edebilir.
Amin, Allah razı olsun. İş işte beraber sağ ol abi, teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Selamünaleyküm. Davarlar senin mi abi? Hayırlı işler, pazar olsun. Nasıl fiyatlar nasıl? He?
Nasıl abi?
Fiyatlar nasıl?
Fiyatları iyi de alan yok.
Alan yok. Ne diyorsun da abi bunlara?
10'ar lira, 12'şer lira.
10'ar lira, 12'şer lira diyorsun, alan yok. Satış yap.
Genelde öyle, genelde öyle.
He. Senin burada nasıl?
Ben 6-7 tane verdim.
6-7 tane sattık diyoruz. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah abi.
Ne geldi onu?
Ne geldi o? 40 kilo mu geldi? Kaç geldi?
He?
Kaç geldi?
Bu en zayıfıydı zaten.
Kaç geldi?
35 gelmiş en zayıf.
Evet, en zayıfı 35 geldi diyor abiler. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun. Eyvallah, sağ olasın. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Ben de teşekkür ederim. Fiyatlar alabilir miyiz?
Abi 10 liradan başlıyor. 16-17'ye kadar var kilosuna.
10 liradan 16-17'ye kadar, kilosuna kadar. Kısır koyun bunlar. Ortalama kiloları nasıl?
50 kilodan başlıyor, 75'e kadar var.
He. Teşekkür ediyorum. Satış yaptık mı peki? Yaptık. İyi maşallah. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Çekelim kardeşim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Ne satıyoruz? Sabahtan beri büyük başları çektim. Ondan sonra buraya geldim, o tarafı çektim. Pazar olsun. İşler nasıl?
İşler kötü.
Kötü derken satış yapamadık mı?
Satış yapıyoruz da istediğimiz satışları yapamıyoruz.
Ya istediğin satışları yapamadığını tahmin ediyorum. Doğru yani. Büyük başta da piyasa öyle.
Benim büyük başım da var, küçük başım da var. Veterinerim ben kendim.
He. Veterinersin nerede?
Merzifon'da.
Merzifon'da. Nasıl durumlar nasıl?
Ya benim durumlarım iyi de ben her türlü satıyorum da yani çevrenin durumu iyi değil. Geçen sene, bu sene, önceki sene her sene daha kötüye gidiyor.
Her sene kurban sezonunda daha da kötüye gidiyoruz.
Kurbanla sattığın parayı kurbandan sonra alamıyorsun.
Aynen öyle. 2 ay önce de alamıyordum. 2 ay öncesiyle şimdi büyük başta 20 bin lira oynama var.
Şu an 20 bin lira düşüş var.
İşte düşüş var, oynama o da oynama yani. 20 bin lira düştü 2 ay öncesine göre. 2 aydır da yedirdi vatandaş.
2 ay sonra da 40 bin lira artış olur.
Aynen öyle. Bunlar kimin?
Nasıl fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlar durgun ya, kurbanlık olduğu için.
Kurbanlık olduğu için derken bunlar küçük.
Kurban olduğu için yani bunlar ufak adam.
Heh, kurban olduğu için bunlar ufak. Şu Halep'e ne diyor? Halep kırmasın bu.
Alebe 5,5 diyorum abi.
5,5 diyor. Burada en büyüğü hangisi?
Aa şunlar şu.
O oğlaklı keçiler.
Aynen abi.
Onlara ne diyor?
30 diyorum abi onlara.
Niye?
İki keçi iki anası var ya.
30 diyorsun.
4 parça oraya.
4 parça 30 lira diyorsun.
Aynen öyle.
Satış yaptın mı? İşler nasıl?
Yok satış yapmadık, bir de üstüne aldık.
Ne aldın?
Keçi aldım bir tane.
Siyahı mı aldın? Kaç aldın?
6 milyar aldım.
Kısır keçi al değil mi ama?
Bilmiyorum valla, bakmadım. Kısır keçidir %100.
Hayırlısı olsun. Zayıf ama kaç kilo gelir o?
15-17 anca.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin. Pazar olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Cümlemizden Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Kimin acaba bunlar?
Bunlar
Hayırlı işler, pazar olsun. Fiyatlar alabilir miyiz? Davarların fiyatlarını.
15-16 abi.
15-16. Erkek mi bunlar? Erkek 15-16. En ucuzu 15'ten mi başlıyor?
15.
Satış yaptık mı peki?
Şu an satış yapmadık abi.
Satış yapmadık. Şu mesela yerde yatan ikincinin fiyatı ne kadar abi? 17,5. Canlı ne geliyor yaklaşık? 75 kilo geliyor. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam Murat abi. Sağ ol, sağ ol. Sağ olasın Murat abi.
Siz de sağ olun abim, Allah razı olsun. Davarlarımızın fiyatları nasıl?
Davalara 11'er diyor Murat abi.
11'e diyor. Kısır koyun mu bunlar?
Kısır koyun.
Satış yaptık mı?
Yok abi, nasip olmadı bana.
Satış yapmadık.
Umutlar bayrama kaldı.
Bayrama kaldı.
Umutlar bayrama kaldı. Zaten bugünden sonra açık değil mi?
Pazar açıyormuş ha.
Pazar açık da bugün pazar normalde, bugün de sakin.
Bugün normal pazar, normal pazar.
Yok bu.
Bugün bile satış olmadı ya.
İşte bugün normal pazar, bugün de sakin gözüküyor.
Randıman yok Murat abi. Bu sene pek tadı yok.
Hayırlısı olsun.
Konuşmakta fayda var.
Aynen öyle. Allah hayırlısını versin.
Sağ olasın.
Allah yardımcımız olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Sağ olun. Selamünaleyküm. Almaya mı geldik abi?
Yok, bakıyorum.
Bakıyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Selam abi, hayırlı işler.
Kolay gelsin kardeşim. İşiniz rast gelsin. Davarlar sizin herhalde.
Allah razı olsun. Evet abi.
Fiyatlar nasıl?
Valla fiyatlar abi normal.
Kaç lira yani?
Kuzular 12.000 liradan gitti.
O 12 bin liradan sattık.
Tohumlularımız. Evet, sattık.
İyi maşallah.
Sabah kuzularımız vardı. Onları da 9'ar buçuğa sattık.
Erkek dişi.
Erkek.
Ortalama kiloları
Ortalama kiloları 25 ile 30 arası.
25 ile 30 arasında 9'ar buçuğa sattık diyoruz. Evet, şunlar senin mi?
Onlar da bizim aynen.
Bunların fiyatları ne abi?
Onlara da 17.000 lira diyoruz.
17 bin lira diyoruz. Erkek bunlar.
Evet, onlar da erkek.
Ortalama kiloları ne bunların?
Ortalama kiloları da abi şu anda işte 30-35 civarı.
Canlı kilo ortalama.
Canlı kilo 60 falan, 65 civarı.
17,5 diyoruz.
Evet, 17,5 diyoruz abi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah. Sizin de işiniz rast gelsin kardeşim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Selam, sağ ol.
Pazar olsun abiler. Davarlar kimin acaba?
Arkadaşım.
Arkadaşın, evet. Fiyatlar alabilir miyiz? Pazarlığınız mı var acaba?
Yok yok abi, pazarlık Bizi düşünen yok bizi.
Fiyat.
Yetiştiriciler düşünen yok bizi, düşünen yok.
Abi.
Eti çok olsun, para ucuz olsun diyor.
Şimdi ya vatandaş umucu. Vatandaş umucu ne yapsın ne?
Ama biz de alıyor. Yem bağlı.
Ya abi sen de kesinlikle haklısın.
Yem ucuz olsa da biz de ucuz versek ne güzel olur.
Ya yem pahalı, mal ucuz.
Aynen öyle.
Kurbanda böyle oluyor kurbanda. Nasıl koçlarımızın fiyatları nasıl? Tonlarımızın fiyatları.
Vallahi 12, 13, 10. Malla göre değişiyor.
Mala göre değişiliyor.
Ortalama 12 dediğin kilosu nasıl mesela?
30 kilo.
Kargas.
Aynen öyle.
Canlı 60 kilo falan diyorsun o zaman.
Aynen öyle.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum. Pazar olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah abim. Teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.